Koronavirüs şüphesi taşıyanlar internet üzerinden test yapabilecek. Sağlık Bakanlığı online koronavirüs kontrol uygulaması başlattı.
Siteye girmek için kullanıcıların ilk önce kişisel bilgilerini girmesi gerekiyor. Ardından devam et tuşuna basılıyor ve bu etapta ise son on dört gün içerisinde en fazla uzun süreli bulunduğunuz şehir ve kronik rahatsızlıklarınızı girmeniz bekleniyor.
Son on dört gün içerisinde sağlık merkezine gidilip gidilmediği, solunum yolu hastalığı olan biriyle temas olup olmadığı da sorular arasında.
Son sayfada ilk olarak kullanıcılara ateşleri olup olmadığı soruluyor. Ardından yeni başlayan öksürük, yeni başlayan boğaz ağrısı, yeni başlayan burun akıntısı ve yeni başlayan halsizlik gibi hastalığın yaygın semptomlarından kaç tanesine sahip olup olmadıklarını girmeleri isteniyor.
Sistem gerekli belirtileri taşımayanları koronavirüse rastlama ihtimallerinin düşük olduğu hakkında bilgilendiriyor. Şüpheli durumlarda ise uyarıyor.
Sisteme ilk olarak diyabet hastası olduğumu belirttim. Son yedi gün içerisinde İtalya'dan geldiğimi, herhangi bir sağlık kuruluşuna başvurmadığımı işaretledim. Hem ateşim olduğunu otuz sekiz buçuk derecenin üzerinde hem de burun akıntısı, boğaz ağrısı, halsizlik gibi beş altı semptoma sahip olduğumu söyledim. Sistem beni maske takarak sağlık kuruluşuna başvurmam için uyardı.
Aynı gün içerisinde bir kullanıcı sitede beş kez sorgulama yapabiliyor. Bir başka yeni uygulama daha var. Koronavirüs testi yaptıranlar da sonuçlarına e-nabız üzerinden ulaşabilecek.